Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, yap, ailecek yaptığımız tuvalleri göstereceğim. Hemen <laughs> buradalar. İlk başta bu var. Kardeşimin yaptığı. Durun. Bu var. Ben yaptım. Bu var. Kardeşimle yaptık. Bu var. Annem yaptı. <laughs> Bu babamınki. Çok güzel oldu. Bu da babamınki. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Fotokopi gibi. <laughs> Annem yaptı bunu da. Bu kardeşiminki. Bu arada kardeşim de burada. <laughs> Yemek yiyor. Ve bu benim yaptığım.
Hı hı.
Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, bu da benim ilk yaptığım tuval. Çok kötü oldu.
Yok.
Bu kardeşimin yaptığı civciv. Herhalde ördek. Bakın buna hayran kalacaksınız, dilinizi yutacaksınız. Babam yaptı.
Evet.
<laughs> Büyüklere geçtik şimdi. Bunu da babam yaptı.
Çok kötü bir şeye geçiyoruz.
<laughs> Bunu da kardeşim yaptı.
Çok kötü oldu.
Kızgın bir bıçak domatesle salatalığı kovalıyor. Değişik. <laughs> Bunu ben yaptım. Bakın. Ben genellikle küçük yaptım. Bakın bu ben. Bu da benimki. Ve bu da babamınki.
İlk yaptı.
Evet, ilk yaptı. Bakın. Çok var. Bir de bu var <laughs> tabii. Bu kadar. Uhu. Hadi güle güle.
Gül, güle güle.